Yekta Saraç açıkladı. Üniversitelerde bahar dönemi boyunca kapalı olacak. Eğitim uzaktan devam edecek. Yüz yüze verilmesi gereken dersler yaz aylarında telafi edilecek.
Y K S'nin yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde yapılmasını karara bağladık.
Beklenen karar geldi. Üniversiteye giriş sınavları ertelendi. Temel yeterlilik testi yirmi beş Temmuz'da, alan yeterlilik testi ve yabancı dil testi yirmi altı Temmuz'da yapılacak.
Bu kararı almamızdaki neden tedbirli olmak ve öğrencilerimizin daha salim ve dingin bir zihinle hazırlanarak bu imtihana girmesidir.
YÖK Başkanı Yekta Saraç sınav müfredatı ile ilgili de bilgi verdi.
Sınavda sorulacak sorular, bu soruların kapsamı ve alanları Milli Eğitim Bakanlığımız ile uyum içinde onlardan gelen tekliflere göre şekillenecektir. Öğrencilerimiz şu açıdan rahat olsunlar. Daha önce yapılan çerçevede bir sınav olacaktır.
Üniversiteler koronavirüs tedbirleri kapsamında bahar dönemi boyunca kapalı olacak. Eğitim uzaktan devam edecek.
Bu sene bahar dönemi eğitim öğretim sürecini sadece uzaktan eğitim, açık öğretim ve dijital öğretim imkanları ile sürdürmeye karar verdik.
Yüz yüze verilmesi gereken derslerse yaz aylarında telafi edilecek. Yani bahar dönemi yaz aylarına taşınacak.